Bizim burada kamil insan dediğimiz Allah işte imtihanı yaptığı şey bizim suretimizden görülmesi. Şimdi cennet kelimesine baktığımız zaman cennet ne demek? Örtü demek değil mi? Örtü. İşte kamil insan, hocamızın da çok sık kullandığıdır bu. Kamil insan cennettir der ya, hani hatta şöyle buyururlar. Kur'an-ı Kerim'de cennet ifadesini gördüğünüz yerleri kamil insan diye okuyor. Yani o cennetin yerini kamil insan düşünerek okuyun der Cemal hocamız. Peki neden? Nasıl bir örtüdür? Cennet örtü demekse Allah'ın onun bedeniyle kendisini örtmesi demek. Yani onun bedeni onun hakikatine örtü olmuştur demek. Nasıl örtü? Ben o bedene bakıp takılıyorum. Sen de benim gibisin diyorum. Ötesine geçemiyorum. O yüzden onun zahiri ve benim gibi yaşıyor olması, yemesi, içmesi benim için bir perde oluyor, örtü oluyor. Ben oraya intikal edemiyorum. İntikal edemiyorsam cennete neredeyim? Cehennemdeyim. Değil mi yani? Ya cennete gireceğim ya cehennemdeyim. Oraya takılıp intikal edemediğim zaman ben o zaman cehennemde olmuş oluyorum zaten. Kendi kendime atıyorum. Ha bu da şöyle. Bunu geçen derste de konuştuk. Onların da kamil insanı kabul etmemeleri bazı kesimleri onlar için rahmettir, yaklaşmamaları. Çünkü yaklaşırlarsa eğer onlardaki pislik daha da ortaya çıkacak. Allah daha fazla rezil olmasınlar diye onlara olan rahmetinden dolayı kamil insanı kabul ettirmiyor. Kabul ettirmiyor, yaklaştırmıyor onları. Çok enteresan bir nokta. Yani aslında hepimize muhteşem bir rahmet var.
Hep rahmet.
O yüzden hani şey derler, işte bunların suçu ne? Bunlar niye gidecekmiş cehenneme?
Ya da kötülere niye bir şey olmuyor? Mesela.
Aslında oluyor, oluyor.
Şey, hani rahmet anlamında baktığında sonradan görüyorsun.
İşte biz rahmet algımız bozuk.
Bozuk. Ha, orada sıkıntı var.
Biz rahmetin ne olduğunu bilmiyor. Evet, şimdi şöyle düşünün, bu alem, dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibaret.
Evet.
Bir illüzyondur, değil mi?
Orayı kabul ettiğinde sıkıntı yok.
Geçici bir şeydir. Geçici bir şey için Allah beni daha baki olacak olan hayata hazırlıyor. Herkes sıkıntı çeker. Çünkü bu ayetle sabittir. Allah ne diyor? Ben sizi canlarınızla, mallarınızla, çocuklarınızla imtihan edeceğim diyor.
Mallarımızı, çocuklarımızı, sevdiklerimizi.
O zaman bu ayetin kapsamına girmeyen kimse yok.
Estağfurullah, Crown dizisini izliyorum hocam da o kraliçenin çektikleri Crown, e, İngiltere Kraliyet ailesi, ay, o kraliçenin çektikleri, yaşadıkları, acıdım kadına.
Hangi dizi? Öyle mi?
Yani herkes çekecektir dediğinizde kraliçesi bile, kadın mahvu perişan yani.
Kesinlikle. Şimdi, şimdi, ya şimdi şöyle, biz böyle çekmeyi şuna bağlıyoruz. Fakirsek çekiyoruz.
Evet.
Hastaysak çekiyoruz. Çocuğun dünyaya gelmediyse ya da başına bir şey geldiyse çekiyoruz. Biz bu bizim çekme, yani dert çekme algımız bu yani.
Sınırlıyoruz çekmeyi. <laughs> Var.
Ama şu var, bir görünmeyen sıkıntılar var. Her şey yerinde olur. Psikolojik sıkıntılar yaşar. Öyle azap yaşar ki der ki ya keşke fakir olsaydım da huzurum olsaydı zihnimde, kalbimde.